Merhaba, hadi birlikte Hutt A1 cam silme robotunu inceleyelim. Kutu içerisinden 3 adet silme bezi, kullanım kılavuzu, kumandası, adaptörü, güvenlik halatı ve içerisine su koyabileceğiniz boş bir şişe çıkıyor. Öncelikle güvenlik halatını bağlıyoruz ve fişe takıyoruz. Düğmeye ilk basışta bir vakum oluşturuyor cama yapışmak için. Sonra cama koyuyoruz. Cama yapışmış oluyor. İkinci basışımızda da camı silmeye başlıyor. Zaman zaman su püskürtüyor. Bunu kendisi ayarlıyor. Dilerseniz kumandayla da çalıştırabiliyorsunuz ama ben kullanmadım. Gerek duymadım daha doğrusu. Cam seti alçak da olsa bir camdan diğer cama geçmiyor. Her seferinde bitiriyor ve diğer cama kendiniz koymanız gerekiyor. Cam seti olmayınca da düşmüyor. Kendisi bunu algılıyor ve yine camı silmeye devam ediyor. Elektrik kesilmesi gibi durumlarda da bir 20 dakika kadar kendini camda tutabiliyor. Böyle büyük bir camın tek yüzünü tam 5 dakikada siliyor. Yani çok hızlı olduğunu söyleyemeyiz. Bir de camın kenarlarında yarım santimlik bir boşluk bırakıyor. Ve camınız tozluysa tek bir bezle bir kere de silmesinin imkanı yok. Bulanık bırakıyor ilk başta. Ama önden kendini silerseniz, yani tozunu alırsanız o zaman güzel bir silme elde edebiliyorsunuz. Açıkçası yavaş silmesi, işte cam setinden atlayamaması veya önden tozunun alınması gerektiği için ben çok memnun kalmadım diyebilirim. Ama çok yüksek katlı bir binadaysanız, ulaşmanızın zor olduğu bir camsa, özellikle ofis camlarında, güvenlik gereği tamamen açılamayan camlarda, yani yarım açılan camlarda kullanılması avantajlı bir ürün. Güzel siliyor mu? Güzel siliyor ön silme işlemini yaptığınızda veya ulaşamadığınız bir cam içinde iki defa sildiğinizde güzel bir temizlik elde edebilirsiniz. Ürünü almadan önce tereddütleriniz varsa bu bilgilerin işinize yarayacağını düşündüm. Kullanım amacınıza göre bu ürün sizin açınızdan avantajlı olacaksa siz de değerlendirebilirsiniz. Gelecek videoları kaçırmamak için siz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.